Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kahve köşemi yenileyeceğiz. Şimdiki hali böyle. Kahve köşem için çok güzel şeyler aldım. O aldığım şeyleri de alışveriş videosunda gösterdim size. Bir önceki videoya giderseniz onu da izlerseniz mutlu olurum arkadaşlar. Kahve köşem için çok güzel şeyler aldım. Dediğim gibi önceki hali böyle. Karaca'nın Hatır Türk kahve makinesi var arkadaşlar burada. Bu makinem yeni. Zaten açılış videomda görmüşsünüzdür. O videoyu da izlemek isterseniz yine eski videolarıma gidebilirsiniz. Eski dediğim 2-3 video öncesinde bu ürünün kutu açılımı ve ürün incelemesini yapmıştık sizlerle birlikte. O videoyu da izlemek isterseniz iki video öncesine giderseniz hemen ulaşabilirsiniz o videoya da. Şu an kahve köşem böyle. Bir de bittikten sonraki halini görelim. Ben de merak ediyorum sizi. Şimdi kahve köşemi yenileyeceğiz birlikte. Çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Güzel şeyler aldım. Kafamda tabii ki tasarladığım modeller var. O modellere yakın bir şeyler çıkarmayı düşünüyorum. Belki de daha güzel olacak, kim bilir. Beraber yapacağız. Bana eşlik edeceksiniz. Başlamadan önce arkadaşlar ilk önce aldıklarımı göstereyim size. Şöyle bir tablo aldım. Çok tatlı. Bunu yerleştireceğiz birlikte. Kapsül için stand aldım. Şöyle bir ne derler? Şöyle bir şekerlik aldım. Ve cam pipetlerimi beraber yerleştireceğiz. Şimdi başlıyoruz videoya. Çok heyecanlıyım. İnşallah güzel olur. Hadi hep birlikte yapmaya başlayalım. Sizi böyle koydum ama ben böyle dönsem daha mı iyi olur? Evet, böyle daha iyi olur. Şimdi arkadaşlar ilk önce panomuzu yapıştıralım. Evet, bunu açalım birlikte. Çok güzel, gerçekten kaliteli. Hiçbir sorun da yok. Arkasında böyle yapışkanları var. Onları açalım. Sizce nereye yapıştıralım arkadaşlar? Kararsızım. Onu bir düşüneyim ben. Şöyle mi olsun sizce? Görüyor musunuz oradan bilmiyorum ama sizce böyle mi olsun? Yoksa şöyle mi olsun? Böyle çok geride kalıyor. Zaten burada da bir kahve yazısı var burada da. O yüzden buraya olmaz. Bu mobilya için aldım özellikle. Yani şurada olsa acaba çok geride olur mu? Şöyle yapıştırsak sanki daha mı güzel olacak? Yani bence böyle daha güzel olur. Bir de standa bakalım. Kapsül standına bakalım birlikte.
Şunu da arkadaşlar, şunu da deneyelim. Bir böyle deneyelim. Bir de böyle deneyelim. Sizce nasıl olur? Hangisi? Ya kararsız kaldım. Şöyle yapıştırsak. Bunu da şöyle, şunu da şöyle yapıştırsak. Daha mı güzel olur acaba yoksa böyle mi? Ay çok kararsız kaldım. Gerçekten. Kararsız kaldım. Bir düşüneyim arkadaşlar bunu ben. Ondan sonra tekrardan açacağım. Bayağı kararsız kaldım. Bakalım nasıl olacak. Çok düşündükten sonra karar verdim arkadaşlar. Şimdi gösteriyorum hemen size. Bununla başlıyoruz arkadaşlar. Tabii size yakından göstereceğim. Şimdi buna geçelim.
Bunu da yapışkanlarını çıkaralım.
Güzel olacak hissediyorum. Ben yaparsam tabii ki güzel olur. Şimdi evet, bunda sıra. Bunu yapıştırıyoruz. Yine şöyle orta kısımdan mı yoksa üstten? Ah, şöyle mi olsun acaba? Evet, böyle olsun. Yoksa sabitledim arkadaşlar, yerleştirdim. Böyle çok güzel oldu. Size zaten göstereceğim. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz kahve makinesi aldığımda bu kahveler hediye olarak geldi ve 14 tane kapsül, şöyle göstereyim onu da. Ve 14 tane kapsül hediye geldi. Yani 100 kapsül artı 14 tane kapsül bu makineyle birlikte hediye geldi bana arkadaşlar. Bunu bitirdim. Bu videoyu çekene kadar, siparişim gelene kadar bunu bitirdim. Şimdi buna geçtim. Bundan da 2 kapsül kullandım. Hepsi dolu duruyor. Şimdi bunları standa yerleştireceğiz. Evet. Tabletlerimizi alalım. Bakın şöyle çeşitleri. Şunu açtım ve bunu açtım. Diğerlerinin hepsi dolu. Arkadaşlar kahvelerin tatlarının hepsi çok güzel. Ama tabii ki daha yoğunları, daha yumuşak olanları ve daha sert olanların hepsini size paylaşacağım. Ama bu 3. videoda olacak. Şimdi kahve köşemizi bir yapalım. 3. videoda kahvelerden bahsedeceğiz. Evet, şu açılmış olan kutumuzu alalım. Standımızı yerleştirmeye başlayalım.
Bu anın hep hayalini kuruyordum. Kahve köşem olsun da böyle düzenleyeyim diye. Bu da bana nasip oldu çok şükür. Sizinle paylaşmak daha daha güzel oldu. Şimdi bu kahve kapsüllerini alalım. Arkamı dönüyorum, kusura bakmayın. Şöyle yerleştiriyoruz. Ben standı karışık dizeceğim arkadaşlar. Böyle rengarenk olsun, daha hoş dursun istiyorum. Şimdi biraz daha böyle çeşitli olması için diğer kapsüllerimi alıyorum. Bunu aldım. Standta rengarenk durması standı daha hoş gösteriyor bence. Kutuların hepsinin rengi ve şekli o kadar güzel ki bakın. Şöyle mor olan, şöyle çiçekli süslemeli. Siyah olanın süslemesi de bu şekilde. Bu da gold olan. Bu da gold olan arkadaşlar. Böyle biraz daha sade. Kutuları falan çok güzel. Renkleri şurada kapaklarından anlıyorsunuz bu arada. Şimdi bunu açalım. Diğer kahvemizi alıyoruz. Arkadaşlar şunu göstermek istiyorum size. O kadar güzel ki tasarımı. İstanbul Espresso'nun kutusu bu. Çok güzel. Bakın bunun rengi de sarı. Ama şunun kutusunun güzelliğine bakın. Hiç atasım gelmiyor. <laughs> Çok güzel. İstanbul Espresso olan desenli. Diğerleri sade. Evet, hepsini yerleştirdim. Şimdi fazla olan tabletleri yerine yerleştiriyorum. Kutularına yerleştiriyorum yani. Evet arkadaşlar, standı dizdik. Fazla olan kahveleri, yani şu 4 tane kutuyu hiç açmadım. Onlar zaten diğerlerinin yedekleri. Bu çeşitleri yaptım. Kapattım. İçleri dolu hala. Dediğim gibi 100 tane kahve hediyesiydi zaten makinenin. Evet, bunları kapattım ve bunları kaldıracağım arkadaşlar. Standdan bittikçe buradan ekleme yapacağım.
Evet, stand yerleştirme işlemimiz tamam. Şimdi geriye kalan kısmı tamamlıyoruz. Şurayı bir düzenleyeceğim. Orada bir değişiklik yapacağım. Onu da birlikte yapalım. İlk önce şu kavanozları kaldırmak istiyorum. Onu bu şekilde çok kullandım. O kavanozları kaldıralım. Bunu göstermiş miydim size arkadaşlar? Kahve nasıl yapılır? Ölçüleri, süt oranı, hangi kahvede hangi bardak, hangi kahvede ne kadar süt koyacağınızı, her şeyi, hangi tuşa basacağınızı, her şeyi burada gösteriyor. Bu da kahve makinesinden çıkan bir broşür. Evet arkadaşlar, diyorum ki şu kahve makinesini, yani hatır kahve makinesini biraz daha böyle sol tarafa almak istiyorum. Evet, şöyle sol tarafa aldık. Bakın şöyle oldu. Ortayı boş bıraktım. Kavanozları kaldırdım. Makineyi sol tarafa aldım. Ortayı boş bıraktım. Şimdi arkadaşlar bu ortaya neler geliyor onları göstereyim size. Bir şekerlik aldım. Love'ın. Onu açalım. Birlikte bakalım. Çok tatlı. Ben baktım da size göstermek için. Kırılmazsam eğer. Şöyle bir de böyle bir alt kısmı var. Çok sade ve çok güzel. Hatta bu kapağı sanırım. Evet. Şöyle oluyor. Tombul bir şekerlik. Çok tatlı değil mi? Ben çok beğendim. Bunu nereden almıştım arkadaşlar? A101'e gelmişti. A101'den almıştım. Evet. Fiyatı da 25 TL'ydi. 24.90'dı. Şu an var mı bilmiyorum ama yeni aldım. Vardır mutlaka. Bir A101 yakınlarınızdaki bir A101'e gidip bakın. Belki bulabilirsiniz. Evet. Şimdi buna ne koyuyoruz? Hatta şurayı bir silelim. Burayı bir silelim arkadaşlar. Ya temiz, yeni temizledim ama yine de bir şeyler dökülüyor tabii ki. Evet, orayı sildik. Şimdi arkadaşlar, evet, şunları şekerliğimize yerleştiriyoruz. Şimdi açalım. Çok tatlı oldu. Arkadaşlar, Bakın şöyle oldu. Kahveyi yaptıktan sonra yanına böyle bu şekilde sunum yapabilirsiniz siz de. Bence çok tatlı oldu. Şöyle de kapatacağım ve kahve makinemin yanına koyacağım. Bu arada bu şekerler sürekli değişecek. Bu kahve dünyasının çikolataları var ya arkadaşlar, böyle sargılı çikolatalar biliyorsunuz. Bilen vardır mutlaka. Onlardan alacağım kahve dünyasından. Bu bittikten sonra onu koyacağım. Böyle değiştireceğim sürekli, çikolatalar farklı farklı olacak. Şimdilik bunları buldum, bunları aldım. Tam küçük atıştırmalık kahve yanı için çok güzel oldu. Bunu hemen makinenin yanına koyalım. Şöyle oldu. Bunu da aldım ama içine sığar mı acaba? Deneyelim mi? Bir deneyelim. Bakalım olacak mı? En sonunda da bir kahve yaparız, içeriz. Güzel olur. Kutlama. Bakın çok güzel oldu. Çikolata bombası, çikolata topu. Evet, bunun ismi çikolata topu olsun. Bunun yanına arkadaşlar pipetlerimi koymak istiyorum. Cam pipetlerimi. Güzel olur bence. Arkadaşlar cam pipetlerimi bunun içine mi koysam acaba sizce? Bir bakalım, deneyelim. Şu bardağımın, uzun bardağımın içine cam pipetlerimi koymak istiyorum. Nasıl oldu? Şöyle kahveyi yaptıktan sonra içine böyle atarız. Çok şık olur. Evet. Bunu da hemen yana koyuyoruz. Ay çok tatlı oldu arkadaşlar. Bitti. Çok tatlı oldu. Çok güzel oldu. Standım burada. Panom burada. Tam bir çok tatlı bir kahve köşesi oldu. Şimdi yakından göstereyim size. Ondan sonra kahve yapalım arkadaşlar. Ve bir kahve köşemiz hazır. Bayıldım. Çok beğendim. Çok güzel oldu. Tam istediğim gibi oldu. Bakın kapsül standım, panom. Bu bir kahve yazısı zaten vardı. Çikolatalarım, pipetlerim, Nespresso kahve makinem.
Hatır Türk kahve makinem ve köşem çok güzel oldu. Artık istediğim kahveyi istediğim şekilde hemen hazırlayabilirim bu kahve köşemde. Ve gelen misafirlerim de isteyen istediği kahveyi burada rahatlıkla hazırlayabilirler. Çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar kendimizi bir ödüllendirelim ve kendimize güzel bir sıcak bir kahve yapalım. Hadi birlikte yapalım. Bir de arkadaşlar bu ısıya dayanıklı bardaklar aldım. Bu bardakları da bir önceki videomda görebilirsiniz. Alışveriş videomda nereden aldığımı, linkini, her şeyi paylaştım. Bir önceki videoma giderseniz oradan görebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Ne yapalım? Şunu alalım arkadaşlar. Evet, bu neymiş? Bu Roma. Şimdi bu kahve kapsülünü alıyoruz. Bu şekilde yerleştiriyoruz arkadaşlar. Şöyle. Zaten burada kapsülün şekli var. Bu şekilde yerleştiriyoruz. Ve kapatıyoruz. Ne yapalım? Ne yapalım? Mokka yapalım arkadaşlar. İndiriyoruz arkadaşlar. İndirdik ve mokka yapabiliriz. Basıyoruz tuşumuza. İlk önce bastığımız zaman ışıkları yanıp sönüyor. Makinemiz çalışıyor yani. Bir kez daha bastığımızda kahvemiz hazırlanıyor. Hem sütü köpürtüyor hem de sıcak yapıyor arkadaşlar. Bayağı ısıtıyor ve bu bardaklarla da çok güzel oluyor. Dediğim gibi hem sütümüz şimdi köpürecek hem de sıcacık olacak. Bu videoyu isteyen arkadaşlar olmuştu. Yani kahve yaparken de çeker misiniz diye. Bu da sizler için arkadaşlar. Şu an mokka yapılıyor. Bakın böyle tuşu yanıp sönüyor yaparken. İsterseniz şeker de ilave edebilirsiniz. Ben şekerli istediğim için arkadaşlar şeker ilave ediyorum kahvemi yaparken. Ama yanında şimdi çikolatam olduğu için şekere gerek duymadım.
Bakın bayağı köpürdü. İnşallah taşmaz. Şöyle biraz kaldıralım. Birkaç kere içtim, kullandık. Artık her şeyi öğrendim. Artık daha deneyimliyim ve daha böyle biliyorum her şeyini. Şimdi kahveyi evet koyuyor şu an. Şu görünüşe bakar mısınız? Gerçekten muhteşem değil mi? Hiç yani şu kahve içtikten sonra Starbucks'taki kahveleri hiç aramıyorsunuz arkadaşlar. Birebir aynısı oluyor. Bakın emin olun çok dürüstüm ve bu bir gerçek. Gerçekten hiçbir şekilde Starbucks'taki kahveyi aramıyorsunuz. Dışarıdaki kahve dünyasının kahvelerini aramıyorsunuz. Bu birebir aynısını yapıyor ve çok güzel oluyor. Bakın şu renge bakın. Çok güzel değil mi? Evinizde resmen kahve şenliği yapıyorsunuz. Evet, şimdi kaldıralım ve kahvemizi alalım. Baksanıza dumanına. Dumanı görebiliyor musunuz? Şöyle çekeyim de görün. Şimdi arkadaşlar pipetimizi alalım. Çikolatamızı da alalım. Ne alalım? Şunu alalım bence. Evet. Bunu yanına alalım. Şunları da yerleştirelim. Evet. Bana afiyet olsun. Temizleyin diyor. Size işaret veriyor. Bunu çıkarıyoruz. Buradan. Yıkıyoruz. Şu an yıkıyorum. Temizlemesi o kadar kolay ki arkadaşlar. Gerçekten çok basit. O diğer hani makineler var ya, böyle süt köpürtücü hazneli olan makineler. Onlarda hazneler çok çabuk bozuluyormuş. Çok çabuk hasar görüyormuş ve köpürtme özelliği zamanla kayboluyormuş. Ama bunda öyle bir özellik yok ve hemen yıkıyorsunuz ve takıyorsunuz. Bakın bu kadar basit. Şurada bir süt şurada bir süt kalmış. Onu hemen temizleyeyim.
Evet, buraları biraz sıçradığı zaman şöyle siliyorsunuz. Zaten temizliği çok kolay. Evet. Evet arkadaşlar, böyle yıkayıp hemen takıyorsunuz bakın. Tekrardan gösteriyorum. Yıkadım ve buradan şuradan taktım. Bu kadar basit. Şu arkada su haznesi var. Bunu sürekli kontrol edin. Suyu bitmesin. Bakın benim su azalmış. Buna su ilave edin arkadaşlar kahve yaparken. Çünkü suyu bittiği zaman kahvenizi yapmıyor ve duruyor. Bilginiz olsun. Evet. Köşemde bir kahve keyfi yapalım. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Eğer imkanınız varsa bu kahve makinesini mutlaka alın. Yani Starbucks'taki kahveleri hiç aratmıyor, bilginiz olsun. Çok güzel. Şöyle yakından da göstereyim. Nasıl arkadaşlar, videomu beğendiniz mi? Bir de bardakla pipetin şıklığına bakar mısınız? Lütfen. Tam böyle televizyon karşısına geçip battaniyenin altına girip keyif yapma şekli. Arkadaşlar şu bardaklarda hani iki katlı olduğu için ısıya dayanıklı ve pipetle içtiğiniz zaman ağzınızı yakmayın. Ya da bardakla içtiğinizde ağzınızı yakmayın. Sıcağın çünkü oranını bilmiyorsunuz. Bir kere öyle bir talihsizlik başıma geldi. Dilim hafiften yandı. O tecrübe oldu. O yüzden benden size küçük bir uyarı. Ama çok güzel oluyor. Orası apayrı sıcacık. Kahve köşemde kapanışı yapalım artık. Kanalıma abone olmayı, destek için videolarımın tamamını izlemeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.